Ben hani hiç böyle bir görüntü olduğunu bilmiyordum. Gördüğümde de hani inanılmaz derece duygulandım. Çünkü bu anı ben hep söylüyordum, yani söyler konuşurken anlatıyordum ama burada görmek apayrı bir şey. O anı tekrar yaşamış hissediyorum. Burada mesela ben arkadaşlarımı o yani ufak bilgi vererek sadece sizin içeri geçmenizi, içeride ben gerekli talimatları vereceğimi, gerekli bilgileri size detaylı olarak anlatacağımı söyledikten sonra bu arkadaşlarımın hepsini içeriye koordineli bir şekilde geçmesini için burada mücadele ediyordum.
İlk kez mi gördün bu görüntüleri?
İlk kez görüyorum, şu an görüyorum. Hani hiç bilmiyordum böyle bir görüntülerin olduğunu. Tugay'daki Tugay hani komutanlarım sayesinde böyle bir görüntüye ulaştığım bilgisi geldi ve bu görüntüleri yani gördüğümde de çok duygulandım ve duygular içerisindeyim.
Askerler.
Benim buraya getirmemdeki amaç içerideki o hainleri, bizim askerlerimizi, bizim vatan evlatlarımızı, bizim yani namusumuz, şerefimiz dediğimiz o üniformayı lekelememek adına ben buraya kardeşlerimi getirdim. Emre, bunlar çok tehlikeli, hain insanlar, ülkemizi çok büyük bir kaosa sürükleyecekler. Çok dikkat et, benden gelecek talimatlara uy, kendini de kendini koru ve ona göre silahlan dedikten sonra ben kendi makam katımda, bizim makam katımızdaki silahları aldım. Buradaki bütün silah tesisatlarını alarak üstünde iki tane makineli tüfek, sekiz tane şarjör, bir tane de komutanımızın kendi silahı, tabancasını alarak burada kendimi savunmak için makam katında bir müddet bekledim. Makam katına kimsenin sokmayacağımı, gerekirse makam katında girmek isteyenleri vuracağını belirtti komutanım. Ben de bu doğrultuda beş on dakika bekledim ve daha sonrasında bu makam katından uzaklaştım. Asıl görevim olan nizam, hani Nizami'nin yakın bölümüne geçtim. Orada komutanımızla sürekli iletişim halinde olduk. Burada işte Tugay'a bu kaosu sürüklememek adına neler yapabiliriz diye konuşmalar gerçekleşti ve bütün zırhlı araçların anahtarlarını, silah tesisatlarının anahtarlarını toprağa gömdüm. Gömdükten sonra bu hainlerin askerleri bir şey yapacakları, bu hainlerin askerleri bu meydanlara inecekleri yine kendi amaçları doğrultusunda devam ediyordu. Bunları bu, bu şekilde, bu yüzden askerleri, kardeşlerimi Tugay'ın dışarısında güvenli bir nokta arayış içerisine girdim ve güvenli bir nokta buldum. Güvenli nokta bulduktan sonra bütün arkadaşlarımı bu madene yerleştirdim.
Başbakanımızdan gelen talimatlar da şu doğrultudaydı. Bu hainlere kesinlikle fırsat vermeyeceksiniz. Gerekirse size bir karşılık verdiğinde mislisiyle cevabını vereceksiniz ve bu uğurda ne yapmanız gerekiyorsa bunu yapacaksınız. Bunlar bir bunlar bir haindir diye bilgi aldıktan sonra biz kendimiz daha da hırslandık ve sabaha kadar madende bekledik. Ben askeri üniformamla, o şerefli üniformamla bu olayı yaptım. Sivil ünifo- sivil giysimle de aynı çıkar. Aynı olayı yine yaşarım, yine yaparım.